Bir tecavüzcüyü cezalandırmanın en iyi yolu onu kadına çevirmektir. Bir plastik cerrah kızına bunu yapan bir adamdan intikam almak için oldukça sıra dışı bir yöntem seçer. Doktor adamın sakalını tıraş eder, sonra onu etkisiz hale getirir ve ameliyat masasına bağlar. Adam rüyasında bile böyle bir şey olacağını hayal edemez. Her ne kadar doktora kızına zarar vermediğini söylese de doktor bir baba olarak adama inanmaz. Uyandığında aynaya bakar ve kendisini bir kadına dönüştürülmüş olarak görür. Ancak bu sadece başlangıçtır. Doktor adamın kadın olarak dönüşümünü tamamlamak için bir kutu getirir ve içindekileri en küçük boyuttan başlayarak en büyüğüne doğru kullanmasını söyler. Bu, yeni yapılan değişikliklerin uyumlu hale gelmesi için gereklidir. Bir ay sonra doktor, ameliyatın başarılı sonuçlarından memnun kalır. Adamı daha fazla kadınsı hale getirmek için yeni bir tür yapay deri geliştirir ve bunu adamın tenine ekler. Bu deri yalnızca yumuşak ve pürüzsüz olmakla kalmaz. Aynı zamanda bin dereceye kadar ısıya dayanabilir ve çoğu sivrisinek ve böcek ısırıklarına karşı koruma sağlar. Böylece adam zamanla tamamen bir kadına dönüşmeye başlar. Ancak doktor bu dönüşümü korumak için adamın sürekli dar kıyafetler giymesini zorunlu kılar. Bir gün doktor adamın giysisinin fermuarını kapatırken adam aniden dönüp doktora saldırır. Daha sonra odadan kaçar. Ancak doktorun elindeki uzaktan kumandalı anahtarın kapı kilitlerini kontrol ettiğini bilmiyordur. Doktor silahını alıp adamın peşine düşer. Çaresiz kalan adam eline aldığı bıçağı kendi boğazına vurur. Ama doktor çok geç olmadan onu kurtarır. Bundan sonra adam tek başına bir odaya kilitlenir. Doktor sık sık elbiseler gönderir ama adam öfkesini çıkarmak için hepsini parçalar. Ardından doktor yaşlı bir hizmetçi tutar. Her gün yemeğini getirir ve doktorun talimatıyla her yemeğe az miktarda sakinleştirici katar. İlacın etkisiyle adam sakinleşir. Doktor makyaj malzemeleri gönderdiğinde artık reddetmez. Davranışlarının yumuşadığını gören doktor odaya bir televizyon yerleştirir. Yapacak başka şeyi olmayan adam yoga öğrenmeye başlar. Görünen o ki dönüşümünü yavaş yavaş kabullenmiştir. Ama doktor intikamın bazen en sessiz bedenlerde filizlendiğini göremez.